Şu an kayıt. Açıldı mı? Ah tamam. Evet, uyumuşuz. Oo. NPC modu kurdum. Ha ha ha. Bir de bandit. Burada herhalde taze ekmek var lan. Yam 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 yam. Hadi bitsin be. Uzun sürdü ha. Burada da jambon var, jambon. Jambon. Yok be ya, jambon ne yapacağım? Burada ne var? Köpek maması. Burada işaretledik mi? Evet adamım. Şu jeneratörü almaya deneyelim. Çünkü ben herhalde onu almaya çalıştığımda alamadıydım ama yanlış yapmışım o zaman ya. Atlayıver şuradan. Jeneratör şurada bir yerdeydi. Burada değil miydi ya? Daha gidiyor mu? Vay amına koyayım. Çek boruyu. Bu arada artık bizim silahlarımızı şey yapmamız lazım ha. Buraya olmuyor. Mesela şunlar ne? Şuradan daha kolay, dur. Bu ne lan? Bunlar ne işe yarıyor ki? Açılmış. Bunları anlayamadım ya. Ne siktir et o zaman. Pop. Molotov kokteyli yapabiliyoruz. Viskiyle ama. Yapalım. Yap bir tane daha. Bizde kutu mutu yok mu ya? Hepsini yap.
Şey yok mu kutu mutu? Hayatta kalmadı ama ki. Mızrak yapılabiliyor. El feneri. Şu çalışıyor mu lan? Aa harbi. Tamam, F'yi kapat. Ama bizim silahlara ihtiyacımız var. R15 var mesela bende. Oyun niye bu kadar kastı lan? Hayda. Aha zombiler. Gel yavrum gel. Ne var sende? Bir bok yok. Hayda. Sende ne var? Şunu pilleri çıkart. Tamam. Benim şey bulmam lazım ya. Yanlış yere gidiyoruz. Buradaymış jeneratör. Bu jeneratörü alabilmem lazım. Şöyle gittim. Bunu jeneratörü al. Şimdi bu benim elimde ya. Jeneratör elimde gözükmesi lazım. Bunu buraya koy. Ama böyle olmaz ki. At yere. Ben bunu nasıl jeneratör al. Jeneratör bilgisi. Jeneratörü al dedim. Bak mesela şu an bu benim ağırlık 40'mış. Bunu ben buraya koyamıyor muyum? Niye? Ağır olduğu için mi ki?
Neyse. Jeneratör buradaymış zaten. Bunu alamıyormuşuz. Herhalde araba gibi bir şey gerekiyor. Ben buradaki evlere girmiş miydim? Hayır. Girmemiştim. Buradan hemen mesela şunu hemen sök. Mesela bu haritaya da bak. Baktık. Bu ablamızda ne varmış? Bir sik yok. Gazete işe yapar mı? Yapabilir ya. Ay ananın ekran gitti. Ha tamam. Benim monitör bozuk ya. Arada gidip geliyor. Kitap var. Mühendislik bilmem nesi var. Bir de FPS niye düşük ya? FPS düşük. Hair Carless. Ne ki o acaba? Giyebiliyoruz. Ha bu şey be ya. Saç kadınların kullandığı bir şey. Bir tanesini yapabilirsin. Öbürü belki lazım olur diye şey yapmam. Evet, zombi çektik. Ne kadar güzel. Şeker, pankek, konserveler. Sök. Orayı kolay kolay kıramazsın be ya. Dur ben... Ha, oo, iki kişisiniz ha.
Ananın amı amına koyayım. Ya ısırıldık mı yoksa? Yok lan, ısırılmadık. Nerede? Gel yavrum. Haritaya bak. Gel sen de gel gel. Bandit modunu kaldırmam gerekebilir ya. O kastırıyor herhalde. Ya da öbürü. Onu bakarız bakalım ya. Şu anlık iyi gibi. Çok böyle oynanmayacak gibi olursa sıkıntı. Buraya bakmışım. Ama ışıkları yakın, böyle olmaz. Oo. Burası güzel. Tornavida. Çekiç bilmem nesi. Testere mestere. Kalas. Metal saç. İyi. Benim şapkam mı düştü? Çizme. Halat. Sen kimsin lan? Birader. Şşş, alo. Birader. Birader. Lan bir dursana amına koduğum. Nereye gidiyorsun? Şşş. Nereye gittin? Vuran mı lan sana? Oğlum 2 dakika beklesene lan. Ulan beklesene beni bir. Karol. Konuş. Piç Karol gel buraya. Karol. Gruba davet et. Ulan yavru. Yanına çağır.
Takip et. Karol. Arkadaş mıyız şu an biz? Survivors, Karol. Inventory. Her bok var sende ha. Close. Lan kapatsana şunu be. Close, close. Envanteri kapat. Takip et. File. Al amına koyayım ya. Şunu sök. Burada bir tane daha var. Yavrum, ne haber? Gel gidelim hadi. Sen zombi yeri öldür. Follow Mali.